Dövmecinin Resim Defteri kanalına hoş geldiniz. Bu haftaki konumuz renk teorisi. Bugün bir renk çemberi oluşturacağız. Buna benzer bir renk çemberinin boş halini internette renk çemberi yazarak kolaylıkla bulabilir ve yazıcıdan çıktısını alabilirsiniz. Ardından bu üçgeni 3 birincil rengimizle boyuyoruz. Birincil renk şu anlama geliyor. Biz bu 3 birincil rengi birincil sarı, magenta ve siyan mavisini karıştırarak elde edemiyoruz. Ama bu üç renkten diğer renkleri oluşturabiliyoruz. Şöyle bir soru aklınıza gelmiş olabilir. Daha önce biz birincil renk olarak kırmızıyı biliyorduk. Magenta'yı değil derseniz şunu söyleyebilirim. Yazıcılara da kırmızı konulmuyor, magenta konuluyor. Birincil renkler dediğim gibi karıştırılarak elde edilmiyordu. Halbuki kırmızı renk magenta ve sarının karışımıyla oluşuyor. Bu durumda kırmızı birincil renk değil, ikincil renk. Eğer elimizde magenta yoksa, kırmızıdan yola çıkıyorsak kırmızıdan magenta'ya doğru varamayız. Çünkü magenta kırmızıdan daha ilerideki bir adres gibi. Yani bu erguana benzeyen renge doğru kırmızıyla ilerleyemeyiz. Birincil renklerin ardından ikincil renkleri yapacağım. Bunlar da birbirine yakın olan iki birincil rengin karışımıyla birincil sarı ve magenta karıştığında kırmızı, siyan mavisi ve magenta karıştığında koyu mavi, siyan mavisi ve sarı karıştığında ise yeşil olacak. Buradaki bilgilerin kaynağı Paramon'un Resimde Renk ve Uygulanışı kitabı. Magentayı ve sarıyı karıştırınca kırmızı elde ettik. Şimdi siyan mavisi ve sarı ile birlikte yeşil elde edeceğim. Ben bugün Schmincke'nin Aerocolor hazır akrilik mürekkepleri airbrush içinde kullanıyorum. Bu boyalar gerçekten magenta, birincil sarı ve siyan mavisi. Elinizde bulunan kuru boya, akrilik boya ya da yağlı boya gibi boyalarla bu renkleri oluşturabilirsiniz. Eğer elinizde direkt üzerinde magenta, siyan mavisi ya da birincil sarı yazan renkler yoksa mümkün olduğu kadar bunlara en yakın renkleri tercih edebilirsiniz. Şimdi ise siyan mavisi ve magenta ile birlikte koyu mavi oluşturuyoruz. Yine kırmızıdan yola çıktığımız renk çemberinde burada mor rengi oluşturuyorduk. İkincil renklerin ardından ise üçüncül renkleri oluşturacağım. Üçüncül renkleri oluşturmadan önce okların gösterdiği yeri de yine kendi renkleriyle boyuyorum. Bunu ilk başta da yapabilirsiniz. Şu an çemberimizde sarının ok yönünde sarıyı, magentanın ok yönünde, koyu mavinin ok yönünde siyan mavisinin, yeşilin, kırmızının boyadık. Ardından üçüncül renkler için şunu yapacağız. Sarı ve kırmızının karışımı olan turuncu çıkacak. Kırmızı ve magentanın karışımı bu aralık için magenta ve koyu mavinin arası, bu arada ise siyan mavisi ve koyu mavinin arasında bir renk üçüncü rengi oluştururken burada siyan mavisi ve yeşilin karışımı ile birlikte bu aralığı belirliyoruz.
Son olarak da sarı ve yeşille birlikte burada açık bir yeşil elde ediyoruz. Bu alanda siyan mavisi ve koyu mavi, magenta, ardından kırmızı ve magenta. Son olarak da kırmızı ve sarının karışımıyla turuncu elde ediyoruz. Bu sayede renk çemberimiz oluşuyor. Eğer biz bir siyah oluşturmak istersek bu üç renkle birlikte siyah oluşturabiliyoruz. Nötr bir siyah yapmak gerçekten zor olacaktır ama %40 siyan mavisi, %40 magenta ve %20 birinci sarı siyah yakın bir renk oluşturacaktır. Bu renkleri karıştırmaya devam ettikçe yeni renkler elde edeceğiz. Bunun yanı sıra siyah, beyaz ve gri eklenmiş haliyle tonlarını bulabiliyoruz. Yani biz bu çemberde ne kadar uğraşsak da bir pembe oluşturamıyoruz. Aslında pembe bir kırmızının valörü, değeri, alt tonu. Kırmızıyı beyazla karıştırmamız lazım bir pembe oluşturmak için. Aynı zamanda morla beyazı karıştırarak bir lila oluşturabiliriz. Yeşille beyazı karıştırarak bir su yeşili oluşturabiliriz. Yani eğer biz opak kapatıcı bir yöntem kullanıyorsak bu renklerin haricinde beyaz renge de ihtiyacımız var. Yazıcılarda ise beyaz yok. Çünkü yazıcı kağıdın beyazlığını kullanıyor. Biz sulu boya gibi şeffaf bir yöntem kullandığımızda bu renkleri sulandırarak transparan bir hale getirip kağıdın beyazlığını kullanabiliriz. Beyaz olmadan da resim yapabiliriz. Bir rengin renk şiddetini, satürasyonun yüksek olduğu doygun hali kendi haliyken bu renge uygulayacağımız gölgeler, ışıklar rengin renk şiddetini azaltacaktır. Ben bu tarz bir renk çemberi almıştım. Buradaki red, violet ve sarının karışımında ortaya çıkan rengi ya da sarıyı bu yeşille karıştırdığımızda bu yeşil çıktığını, bu mavi yeşile beyaz eklediğimizde bu ton çıktığını belirtiyor. Güzel bir renk çemberi. Arkasında ise bir renge beyaz eklediğimiz hali, gri eklediğimiz hali ve siyahla gölgelediğimiz halini gösteriyor. Aynı zamanda zıt renklerden de bahsediyor. Zıt, daha doğrusu tamamlayıcı renklerden bahsedecek olursak o da şu anlama geliyor. Biz birincil renklere dikkat ettiyseniz hep ikili ikili karıştırdık. Bu ikili karışımlar arasında mesela kırmızıya örnek vermek gerekirse sarı ve magenta yer alıyor kırmızının oluşumunda. Kırmızının oluşumunda yer almayan üçüncü renk olan siyan mavisi kırmızının zıt ya da tamamlayıcı rengi oluyor. Bu da şu anlama geliyor. Bu iki renk eğer yan yana gelirse birbirinin renk değerini, canlılığını, tonunu arttırıyor, etkiliyor. Ama biz bu iki rengi karıştırmaya başlarsak grileşir ve renk şiddeti düşer. Renk şiddetinin düşmesini istemediğimiz yerde bir hataya karşılık gelirken rengin çiğliğini almak için bilinçli bir tercih olarak da kullanılabilir. Aynı şekilde magenta ile yeşil Birbirinin kontrast rengi iken sarı ve koyu mavi birbiriyle kontrast renkler. Renk çemberimizi yarıya böldüğümüzde bir yarıda sıcak renkleri görürken diğer yarıda soğuk renkleri görüyoruz. Bu kitapta rengin işleyişine dair birçok püf nokta var. Tavsiye ederim. Işık renklerinden bahsediyor. Işık renkleri bizim pigment renklerimizle tam ters bir işleyişi var. Ama bizim boyada kullandığımız bu pigment renkleri. Bir rengi anlayışımızın etrafındaki renklerden bağımsız olmamasıyla ilgili. Bir koyu ton ve bir açık ton yan yana olduğunda koyu olduğundan koyu, açık olduğundan açık hissettirilir. Bu renk burada tek başınayken sanki daha koyu gibi algılanıyor. Bu iki üçgenin içerisindeki yeşillerin eşdeğer yeşilken sanki bu yeşilin daha mavimsi, bu yeşilin ise daha sarı hissedildiğinden bahsediyor. Bir rengin etrafını zıt rengine boyamasıyla ilgili. Tabi bu algılayışta bir boyama. Sarının zıttı olan sanki koyu maviyle bu yeşil boyanmışçasına daha mavi geliyor. Burada ise mavinin zıttı olan sarıyla boyanmışçasına bu yeşil daha sarı gözüküyor. Resim teknikleri üzerine videolara devam ederken bir yandan da suni deri üzerinde çalışmalar yapmayı planlıyorum. Yeni videolarım arasında suni deri üzerine çalışmalar da yer alacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere.